Kaçtayız ya? 37.
Ben bir mağara buldum.
Ben çıkıyorum artık, yeter.
Mağara mı?
Oyundan mı?
Mağaradan.
Hı.
Nerede buldun Ayşe?
Ne?
Nerede buldun ya mağarayı?
Yanımda bir Enderman var ve ben öleceğim.
Hayır.
Birer. Abi şaka mı? Bak dünyada bin tane yer var. Sulu yeri bulmam şaka mı?
Aha, vallahi da çıkıyorum galiba.
Ve yanımda- Aa, Enderman ölüyordu.
Kumdayız ha.
Ben Enderman'i öldürdüm. Hayır öldürmedim. Yaşıyorum. Aa, her yerden su çıkıyor. Yardım edin.
Bekle.
Ayşe senin kazdığın yere doğru gittim ben. Sen oradan nereye gittin?
Bilmiyorum.
Kum mu çöktü oraya, ne oldu?
Ha, burası da su. Dur.
Ya ben buradan nasıl çıkacağım asıl sonra? Ha, vallahi da çıktım.
Ay yeryüzüne çıktım galiba. Çıktım Allah'ım şükür.
Ayşe arkandayım.
Allah'ım şükür.
<laughs>
Ha, Ayşe buradan yukarı kazmış. Sudan mı çıktın Ayşe?
Evet.
Evet.
Hadi. Hadi.
Yay. Elma üstüme katil. <laughs>
Hadi Barış.
Tamam. Sana güvenmiyorum.
Sizi gördüm. Ne oğlum?
<laughs> Kapı, kapı koyup kaçıyor. Hadi eve gidelim.
Bir şey diyeceğim. Teleporta yakınız ya.
Evet, TP yapalım.
Ha?
Teleporta yakınız.
<clears throat>
Gelin benimle.
Git. Merve, Bella, Bella.
Gel gel. Teleport şu hemen şurada zaten. Peki.
Ya tavuk öldürebilir miyim?
Öldür. Gördün mü teleportu?
Ben geberdi.
Gördüm gördüm.
Tavuk almak için baruttan.
Ha, arı var lan.
Acaba nerede? Arıları öldürebiliyor muyum?
Aa o ne? Ha, tavukmuş.
Her şeyi, her şeyi öldüreceğim. Tavuk. Bütün tavukları öldüreceğim.
Ya.